Bana bozulmasın diye hayallerle güreşip buzdolabında saklıyom artık güneşi. Sana desem de gelmemi bekleme. Bana zor geliyor gelmeni beklemek. Satrançta huyun mu devirmek hep bu şahı? Siyah beyazdır kör gözümün gökkuşağı. Sembolizm bana belki el verir. Sana benzetiyom bıraktığın her yeri. Ben, sen ya da o ya da biz fark etmez. Kim kime tuttu kin? Bugün bak dünden ayrılır. Yarını bugünden ayırıp çek git. İstersen yağmala kalpteki kasabamı. Hayatımı kaybetmem ölümü kazanırım. Kashna felsefesi gel de yalanla. Artık kabul ettim güneş mumla aranmaz.
Sol tarafımdan kalktım solan bir gülün bugün hatrı yok. Anla artık hadi tatlım, ben gidiyorum renklere iyi bak. Sol tarafımdan kalktım solan bir gülün bugün hatrı yok. Anla artık hadi tatlım, ben gidiyorum renklere iyi bak.
Sen deniz kokan çakıl hayatımın devrimi. Ben deniz taş devrinden bam bam gibiyim. Sana asılan bebeler düşünmez yarını. Emin ol alayının kaşı gözü yarılır. Neyse konu bu değil ama sana birkaç soru var. Bugün biraz gerginim ve sinirlenmekten yorulmam. Hayatın renklenmiş hayırdır ne oldu? Yağmurla seviştin de gökkuşağı mı doğurdun? Kullanat değil bu kalp ve pişkinlik gel demen. Bundan sonra sen de benden hiçbir şey bekleme. Eski aşkın şimdi sana göre dımdızlak. Gündüzleri söner bütün yıldızlar. Verdiğim bu kalbi yabana atarsan, bir gün gelir de o kalp yabana atarsa. Neyse bir şey deme, anladım boş çabam. Kendine dikkat et güzelim, hoşça kal.
Sol tarafımdan kalktım solan bir gülün bugün hatrı yok. Anla artık hadi tatlım, ben gidiyorum renklere iyi bak. Sol tarafımdan kalktım solan bir gülün bugün hatrı yok. Anla artık hadi tatlım, ben gidiyorum renklere iyi bak. Sol tarafımdan kalktım solan bir gülün bugün hatrı yok. Anla artık hadi tatlım, ben gidiyorum renklere iyi bak. Sol tarafımdan kalktım solan bir gülün bugün hatrı yok. Anla artık hadi tatlım, ben gidiyorum renklere iyi bak. Sol tarafımdan kalktım solan bir gülün bugün hatrı yok. Anla artık hadi tatlım, ben gidiyorum renklere iyi bak. Sol tarafımdan kalktım solan bir gülün bugün hatrı yok. Anla artık hadi tatlım, ben gidiyorum renklere iyi bak.